Mesela bak, şurası var ya, bu hazırlanmış. Tabii bak buradan tepesi bu. Çok güzel. Ee, buraya obsidiyen getirilmiş, işlenmiş. İşte seramikler de onu gösteriyor, gösteriyor ki yerleşilmiş. Burada bir yaşam olmuş. Ve ilk bakışta e, beş bin yıllık bir e, geçmişi olan bir yerleşme var. Madencilikle ilgili bir faaliyet olması lazım buralarda. İşte bak bu da bu da bir obsidiyen. Bu obsidiyenin menşeini bulmak lazım. Yani nereden gelmiş acaba? Demek ki erken demir çağının maden e, işleme yerlerinden bir tanesindeyiz. Ama uzun süre yerleşilmiş. Böyle çok fazla seramik var. Fazla obsidiyen var. Bir elemeden geçmesi lazım bu toprakların. Maçka'da aşınmış olanlarını bulduk hep bunları.